Senin de mi hassas bu şey burun kılcalları?
Dayı burun hassas olsa neyse. Ben bir deviyasyon ameliyatı oldum.
Hı hı.
Biliyorsun ortadaki septumu kırıyorlar.
Yapamadılar, deldiler.
Aynen. Ortada soldan sağa delik var amına koyayım. Bir de ameliyat olduğum adama gittim, dedim ki hocam nasıl?
Allah'ım ya.
Adam prof bir de ya dedi Ahmet Bey mükemmel, harika iyileşmiş falan. Sonra benim hanımın estetiği yaptırıyorduk. Ya dedim hocam benim böyle burnum kanıyor.
Hı
Böyle hani kötü kötü oluyorum. İşte temizleyemiyorum adam gibi falan. Oturun Ahmet Bey bir de sizin burnunuza bakalım dedi. Bu da kulak burun boğazcı ha. Uzman doktor. Öbürü proftu.
hı. Hı.
Hocam dedim. Hocam rahmet okumayacakmış.
<chuckles>
<laughs> Buyurun otur Ahmet Bey dedi. Oturduk amına koyayım. Adam soldan sağa giriyor. Böyle kamerayla giriyor. Bakın diyor burası delik. Nasıl ya diyorum. Çıkıyor başka bir delik daha var. Bakın diyor burası delik. Böyle fare kemirmiş gibi ortadaki şeyi. Kemiği.
Ya amına koyayım nasıl başarmış dayı bunu ya? Profesör yani bu nasıl bir şey ya? Burnun ortasında delik var yani.
Dedim dayı dedim. Sevgili doktor bey dedim. Bunu siz tamir eder misiniz dedim. Vallahi ederim ama dedi %60 tutma şansı var dedi. İşte oradan alıp şuraya ekleyeceğim. Buradan alıp buraya. Ya dedim siktir et dedim yani.
Alınacak risk değil dedim yani. %60.
<laughs>
Alınacak risk değil bro. Anlatabiliyor muyum?
O riski almadık.
İyi yapmışım.
Oo bayağı kanadı bu sefer. Dur şöyle yapalım. Bir dakika. Bayağı kanadı chat. Allah. Sağlı sollu akıyor. Foşur foşur. Yenge mi dövdü? Yok be. <laughs> Karabaş. Karabaş öyle.
<chuckles>
Ya bu konuda şanslıyım. Benim çocukken çünkü burnum çok şey olduğu için. Ne denir ona? Çok hassas bu arada, o da var. Böyle çocukken burnunu kıstırırlar ya sevmek için.
Evet.
Her seferinde foşur foşur kanardı amına koyayım yani. Böyle hiç ilk kez tanıştığım birisi. Aa ne kadar tatlı çocuk. Deyip böyle burna yapışır ya.
Hı hı.
Abi her seferinde kanardı.
<chuckles>
Küçücük çocuğum habire burnum kanıyor.
Benim de hassas.
Habire burnum kanıyor. Durdu herhalde ya.
Aa bak aynı problem bende de var. Orta direği düzeltmek yerine delmiş adam, bu bayağı yaygın herhalde. Bir de kör oluyorduk anasını satayım ya.
Ne alaka dayı?
Dayı ameliyattan çıktık. Ameliyattan çıktım dayı. Gözüm nasıl yanıyor ama. Nasıl geberiyorum acıdan. Hayatımda böyle bir acı yaşamadım yani. Böyle milyonlarca iğne batırıyorlar gözüme dayı. Anladın mı?
Evet.
İğrenç bir durumdayım falan. Acıdan geberiyorum. Bağırıyorum falan, beni şey zannediyor. Hani narkozdan uyanırken saçmalar ya insan.
Tamam.
Öyle falan zannediyorlar ha işte falan filan. Babam da başımda, dedim ki baba narkoz değil, uyandım. Şu an harbiden canım aşırı yanıyor. Benim canım da tatlı değildir. Biliyorsun geberiyorum, bana dedim göz doktoru acil getirin yani. Kör oldum dedim yani. Falan. Sonra babam kalktı, bir de böyle Antalya'da pahalı bir hastane, Memorial'dayız anladın mı? Böyle otel gibi falan. Babam kalktı işte durumu falan açıklıyor. Tabii önce kalktı bir kendisi baktı gözüme. Oha falan dedi böyle. Kalktı herif yani. O da doktor tabii. Biliyor muydun babam doktor?
<laughs>
Kalktı işte böyle açıklıyor oradaki şeye kadına. Kadın şey dedi. Ha evet, yan tarafta Dünya Göz var. Orası bizim ortak kuruluşumuz. Oradan bir doktor çağıralım, ben size fiyat bilgisi geçeyim dedi. Abi yataktayım dayı var ya, bir bağırdım sikerim sizin fiyat bilginizi amına kodumun çocukları dedim.
Ne yaptın?
Sizi dedim dava etmediğime şükredin. Çünkü canım o kadar yanıyor ki. Yani
E dayı nasıl oldu peki ya bu?
dayı ben ameliyattayken gözüme şeyi dökmüşler. Boyuyorlar ya tentür diyor. Ondan dökmüşler abi.
Ya ebesinin amı dayı.
Gözüm açık kalmış. Ben de alerjik bir bireyim. Alerji olmuş gözlerim. Neredeyse kör oluyormuşum yani.
<laughs> Gözüne kezzap atsın amına doktor. Yok orospu çocuğu kezzap atacak ameliyattayken.
Hayır bir de fiyat bilgisi geçeyim diyor. Dedim neyi geçiyorsun şu an ya? Ben dedim size fiyat bilgisi geçerim. Ne yapıyorsunuz siz şu an ya? Manyak mısınız dedim siz hasta mısınız dedim ya.
Peki dava açsan sikeceğini biliyorsun değil mi dayı?
Tabii ki. Şu burundan bile bu arada malpraksisten yürüyebilirim hala. Şu burnu göstersem nerede ameliyat olduğu belli sonuçta. Ondan sonra abi canım o kadar yanıyordu ki davayı düşünemedim bile ve gözümü bir hafta açamadım. Sanki lazerle göz çizdirmişim gibi. Gözümü bir hafta açamadım. Çok canım yandı. Yani burnumdan ameliyat olmuşum, gözümün acısından burnumu hissedemiyordum.
O ameliyatta da artık burnumun içindeki kemik böyle olmuş artık, anladın mı? Dayı sol delikten sıfır nefes alıyorum artık. Sıfır. Ya bu kemik eğriliği zaten ben küçükken keşfedildi de işte 21 yaşından önce onun ameliyatı olmaz dediler. Artık sıfır nefes alıyorum yani.
Dayı bende de böyle bir problem var ama ben bir tık ameliyattan korkuyorum ya.
İşte ben de hiç korkmuyorum. Benim de öyle bir huyum var. Sonuçta işin ucu sağlık ya. Koşturarak girerim abi.
Hı hı.
Koşarak girerim ben ameliyata. Hiç korkmam. Her seferinde de bir komplikasyon oluyor ya.
Bozuyorlar değil mi düzgün yerini?
Dayı her seferinde bir sorun oluyor ya.
<laughs>
Vallahi bak her seferinde bir sorun oluyor. Yani korkmak mı gerekiyor? Ben yani koşarak giriyorum ameliyathaneye. Hani hiç böyle ikiletmem yani. Hiç ikiletmem hiçbir şeyi. Oğlum ben o kadar şey yani 20'lik dişimi çektirmeye gittim.
Hı hı.
Kadın çekemiyor dayı. O kadar iyi bir hastayım ki yardımcı oluyorum.
Nasıl? <chuckles>
Kadının kolunu böyle tuttum. Kendimi bir yandan buraya çekiyorum.
Ya dayı bu ne amına koyayım, komedi filmi.
Bir yandan kolunu, yemin ediyorum bak Allah belamı versin ya. Bu sahne yaşandı ya. Bu sahne Allah belamı versin yaşandı. Kadını böyle
Nasıl amına koyayım, sen kadın kolunu tutup kendi dişini çekmeye çalışıyorsun.
çekiyor gitmiyor. Çekiyor gitmiyor. Hurma diş kliniği. Orada çektirdim. Antalya.
<chuckles> Gitmiyor.
Dayı şimdi çekip gitmeyince şey yaptı, bu parçalara kesti. Tamam mı? Zız giriyor böyle parçalara kesiyor.
Hı hı.
Bir yandan da anlatıyor şimdi. Şimdi alışmışlar onlar, dişçi korkusu vardır ya Türkiye'de.
Hı hı.
Alışmış kadın anlatıyor işte. İşte Ahmet Bey korkmayın, işte parçaları böleceğiz, şöyle alacağız, böyle alacağız falan. Önce üstteki kabasını aldı. Ama tabii içeride parçalar kalıyor. Anladın mı? İçeride parçalar kalıyor, onları da alması lazım. İşte yandan yarıyor böyle bisturiyle. Ayırıyor orayı. Ondan sonra içerideki parçaları da kesiyor falan. Bana anlatıyor bir anda işte 3 parça kestim, işte 4 parça kestim falan bir şey anlatıyor böyle. Bir tanesini çekiyor dayı böyle penseyle hissetmiyorsun bir şey ama ayı gibi abanıyor birisi. Acı yok ama birisi ayı gibi abanıyor ve şey oluyor böyle. Kıt diye pensenin sesini <laughs> duyuyorsun.
Of, anladım şu an.
Böyle anladın mı? Çekiyor çekiyor çekiyor, kıt diye sesini duyuyorsun.
O!
Gelmedi diyor. Çekiyor çekiyor, kıt diye sesi geliyor.
Ananı sikeyim.
<laughs> Her seferinde böyle ben de şey yapıyorum. Çekeyim falan yapıyorum böyle. <laughs> Kadın şey dedi.
<laughs>
Tabii tabii Ahmet Bey, hani yardım olur, siz de o tarafa doğru asılın dedi. Böyle şimdi <laughs> kadın çekiyor böyle
Ya dayı bu nasıl bir sahne?
yapıyor. Tam kadın bir yandan çekiyor böyle. Sonra şey yaptım kadına. Bileğinizden çekeyim mi der gibi şey yaptım kadına böyle. Yaptım. Yapabilirsiniz Ahmet Bey dedi. Böyle dayı bak. Kadının bileğini tutuyorum. Bir yandan kendimi geri çekiyorum. Bir yandan kadın çekiyor. Bir yandan ben de destek veriyorum böyle.
Sonra dedi ki Ahmet Bey dedi, üsttekiler de sıkıntı dedi. Onları da almamız lazım dedi. Çıkıyorum şeyden, klinikten. Tabii tabii haftaya da onları alırız. Amına koydum çocuğu yani. <laughs>
<laughs> <chuckles> Utanmıyor. Amına koyayım.
Yok diyor haftaya alamayız diyor. Bir ay geçmesi lazım biraz falan diyor. E tabii tabii ok ok falan diyorum ben de böyle. Hala aldırmadım onları.
<chuckles>
<laughs> Hiltiyle girecek ya. <laughs> Ben de hiç korkmam yani şeyden. Yani ne doktor ne iğne ne bir şey. Dayı ben de pseudotümör cerebri olduğundan şüphelendiler. Tamam mı? Pseudotümör cerebri.
Nedir dayı tam olarak?
Pseudo Latince'de gibi demek aslında. Mış gibi, mış gibi demek.
Evet.
Tümör, tümörü biliyorsun yani tümörmüş gibi. Cerebri de beyin. Yani kafatası içi demek. Yani kafatasında yalancı tümör. Tümör yok ama varmış gibi yapıyor. Bunun da sebebi beyin omurilik sıvısının basıncının kötü olması. Yani bunu regüle eden bazı şeyler var. Regülasyonunda sorun oluyor. O yüzden beyin omurilik sıvısının basıncı da sorun olduğu için devamlı başında bir baskı oluyor kafanda. Tamam. Hı? Tümör RP'si yapıyor beyin yani. Tamam. Dayı anladım der misin?
Anladım.
Amına koyacağım ya. Duvarla mı konuşuruz burada?
Ya ben kendi beynimde hayal ediyorum dayı, beni böyle tribe soktun yemin ederim ya.
Ha.
Heh, söyle.
Ondan sonra dayı işte gittim. Dediler ki bunu dediler nokta atışı tespit etmemizin tek bir yolu var. Dedim nedir?
Hı hı.
LP yapacağız dediler.
LP.
Dayı LP şöyle. Şöyle bir tane iğne var. Çocukları korkutmak için yaparlar. Sen böyle iğne sokuyor. Şöyle bir tane iğne var. Tamam mı?
Hı hı.
LP ne demekti? Lomber puncture mı? Öyle bir anlamı var. Yani omurgaya giriş yapacağız diyor.
Ananın. Ne?
Dayı şöyle bir iğne. Abartmıyorum. Yalan söylemiyorum. Gerçekten böyle bir iğne. Harbiden. Dayı onu hiç lokal mokal yapmıyorlar zaten. Çünkü diyor ki hani lokal yapsam ne olacak, lokal anestezi yapsam. Zaten hani o kadar derine gidiyorum ki. Hani lokal zaten bir sikime yaramayacak. Onu diyor dümdüz diyor ben orayı boyayacağım diyor tentürdiyotla.
Oh.
Dümdüz gireceğim.
Hı hı.
Ve diyor iki tane lomberin arasına, yani iki tane omurun arasına gireceğim diyor o ince yere. O ince yerde de bir disk vardır. O diski yaracağım diyor.
Evet.
Sinirlerine dokunmadan içeri gireceğim diyor. Bunların hepsi bu arada hayali, yani görmeden yapıyor bunu.
Evet.
Hayali yani. Öyle hani kamera mamera bir şey. Ha, hissiyatla yapıyor bunların hepsini.
Of.
Tamam mı?
Evet.
Gireceğim diyor. Oradan diyor sıvı alacağım diyor. Sıvıyı da diyor analiz edeceğim.
Aldı mı?
Dayı 4 kere denediler. Ben hayatımda böyle bir acı yaşamadım.
Of.
Çünkü 4 kere denediler. Şişkolarda almak daha zor. İnanılmaz zor. Spinal iğneyle giriyor. Şişkolarda çok zor. Ben de bayağı şişkoyum biliyorsun. Dördüncüde durduran ne oldu? Bayıldım. Bir böyle bayılıp bir ayıldım.
Acıdan bayıldım.
Dayı şöyle. Adam dedi ki biz dedi orada omurganın dışını dedi resmen tırtıklıyoruz dedi. Adam tırtıklıyor iğneyle. O hissiyatla girmeye çalışıyor arasına. Tırtıklıyor yani. Onun dedi kemik kırılmasından bir farkı yok dedi. Yani benim sana verdiğim hissiyat diyor defalarca kemiğini kırmak.
Dayı böyle bir şey olabilir mi? 4 kere bir de ya. Amına koyayım.
Ve ben dedi ilkinde orada bir nörolog kız denedi. Akdeniz Tıp Fakültesindeyiz.
Hı hı.
Kız dedi ki ben yapamayacağım ama ben şey böyle hani cesurum, doktorların işini kolaylaştıracağım. Ne gerekiyorsa yapacağım. Kız diyor
İlkinde böyleydin değil mi? İlk seferde.
tabii kız diyor ki domal diyor böyle cenin pozisyonu al diyor. Harbi cenin pozisyonu oldum bekliyorum böyle amcık gibi. Duvara döndüm sırtımı. Karımı zaten götürmedim. Çünkü acılı ve iğrenç bir şey olduğunu bildiğim için Ali abiyle gittim. Ali abi başımda. Ali abi elimi tutuyor ama <laughs> oldum ben, tamam. <laughs> Ondan sonra kız yapamayınca dedi ki dur dedi bu işin dedi orospusu dedi bir şey beyin cerrahı arkadaş var dedi. O dedi seni dedi tertemiz sikecek dedi. Tamam dedim ablacığım gönder gelsin. Gittiler beyin cerrahı elemanı çağırdılar. Eleman da bizim takipçi çıktı. Ahmet abi sakin ol dedi. Ben dedi seni çok güzel becereceğim şimdi dedi.
Hı hı.
Ama çocuk bir yandan da şey diyor. Ya diyor ben diyor 52 saattir hastanedeyim ya eve gitmedim falan diyor böyle. Hani şimdi çocuğa güveniyorum bir yandan da hani herifin hali de hal değil anladın mı?
2 gündür uyumamış adam.
<laughs> Asistan olduğu için amına basıyorlar çocuğun. La çalış amına kodum falan anladın mı? Çocuk şey böyle. Ne, yine var.
Yani abi yine var mı?
<laughs> Çocuk şey biraz kafası güzel anladın mı?
Senin var mı?
Şey yapıyor böyle falan yapıyor böyle. Tabii getiriyorlar böyle yine getiriyorlar.
Damar yanarak.
Beğenmiyor falan iğne. Yenisini getir falan ama böyle uçuyor uykusuzluktan çocuk.
Hı.
Kafa bir güzel olmuş falan böyle. Uyku sarhoşu. Ondan sonra çocukla konuşuyoruz böyle. Şey dedi. Ahmet abi dedi. Bir kere denedi. Anamı ağlattı böyle. Ben şey yapıyorum böyle.
Hı.
Falan diye çığlık atıyorum. Şimdi yani bulunduğumuz yerde nöroloji anladın mı? Ameliyat olan çok insan yok işte. En fazla işte sara hastası bilmem ne işte EEG'si çekilmiş insanlar falan var. Öyle sesleri duyunca bu sefer kapının önü insan doluşmaya başladı. Böyle teyzeler falan geldi. Bakıyorlar ne oluyor falan diye kapıyı falan kapattılar böyle. Çocuk durdu dedi ki Ahmet abi dedi. Ben sana dedi bunu bugün yapmadan seni göndermek istemiyorum. Bu acıyı bir daha çekme dedi. Tamam dedim, ne yapacağız? Yani ben dayanamıyorum dedim. Çünkü tansiyonum falan düştü.
Hı hı.
Böyle ellerim uyuşuyor durduk yerde. Ellerim falan uyuşuyor. Ayak uçlarım falan uyuşuyor. Abi dedi ben dedi senin dedi kafanı bir güzel yapacağım dedi böyle amcık gibi. Sen dedi kendini bana salacaksın. Vallahi bak. Tamam dedim, ne yapıyoruz? Aç dedi damar yolunu hemşire. Açtık damar yolunu. Diazem lorazepam getiriyorum abim sana dedi. Oh dedim. Gönder gelsin.
Nedir? Nedir? Nedir?
Dayım sakinleştiricidir. Güzel bir sakinleştirici kombosu. Onu koydun mu bir böyle vücut bir ısınıyor böyle. Yattığın yere gömülüyorsun.
Hı hı.
Böyle gömülüyorsun. Böyle aşağı doğru gidiyorsun böyle. Oluyorsun böyle. Alayının amına koyayım veriyorsun bir anda. Anladın mı?
<chuckles>
Bildiğin drug yani. <laughs> Narkotik yani. <laughs> Ama hani <laughs> <laughs> dozajını da hastanede anladın mı?
Experimental. Hastanede yaşamış amına koyayım.
Veriyor böyle ah oluyorsun bir anda, <laughs> tamam mı?
<laughs>
Biramı niye döktüm bile demiyorsun kimseye, anladın mı? Her şey çok iyi. Legal bir şekilde getirdi Drug Reis. Verdi koldan. Ben böyle oh oldum. Evet hadi. Hadi neyse yapalım artık falan oldum böyle. Döndüm arkamı, tamam bir şey diyor. Abi sen ne zaman istersen o zaman gireceğim. Şimdi normal vatandaş olsa al amına kodum çocuğu diye atacak uzaktan dart gibi. Şimdi beni tanıdı ya, böyle aramızda bir muhabbet oldu falan.
Hı hı.
İşte ben ona soruyorum işte ne yapıyorsun, ne diyorsun? Benim de hayatım hastanede geçmiş. Sağlıkçı çocuğuyum. İşte muhabbet tuttu falan böyle. Aa öyle mi abi falan konuşuyoruz böyle herifle. Adam şey yapıyor. Abi ne zaman hazırsan diyor, tamam mı? Kafada güzel benim. Tamam Mehmet diyorum. Tam girecek gibi oluyor. Bir dakika bir dakika diyorum, geri çek. Tamam abi sen ne zaman hazırsan diyor. Tamam diyorum. Tam böyle girecek gibi oluyor. Bir dakika bir dakika. Tamam abi diyor, geri çekiliyor. En son böyle 10-15 dakika falan geçti. Şey dedi bu. Abi artık istesen de giremem. Bir daha boyamam lazım orayı dedi. Bir daha şey üstümdeki örtüyü, yeşil örtüyü kaldırdılar. Tekrar oraya şey yeşil örtü koydular. Şey dezenfekteli yeşil örtü.
Hı.
Tekrar boyadı orayı şeyle, iyotla boyadı falan. Abi dedi artık giriyorum dedi. Artık dedi giriyorum. Neyse ne. Dedim Mehmet gir. Yani yapacak bir şey yok, gir.
<chuckles> Tam bir muhabbete bu yayına burada girse var ya dayı. <chuckles>
Abi girdi. Ama bu sefer ben de dayanıyorum böyle. Şey diyorum, Mehmet kanırt. Anladın mı? Girene kadar kanırt ve Mehmet gerçekten böyle o omurgayı böyle çize çize girmeye çalışıyor böyle. Abi girmiyor falan diyor böyle. En son böyle ben bayıldım abi.
Harbiden gittim. Blackout yani.
Ve dayı o şeyle, sakinleştiriciyle bile bayıl.
Evet, bayıldım. Ali'nin kollarında açtım gözümü. Ahmet'im iyi misin dedi. Dedim iyiyim abi ama yani bugün daha fazla yapamıyorum. Mehmet dedi ki abi dedi pazartesi dedi ben yine buradayım. Gel dedi direkt beni bul dedi. Tek de gireceğim dedi.
Olmamış bir de.
3 oldu işte. Abi pazartesi gideceğim. Yoldayım. Arabada böyle panik atak falan geçiriyorum böyle. Abi gitmesek mi ya? Vallahi çok kötüydü falan filan. Neyse gittik. Direkt direkt soyuldum. Direkt soyundum böyle. Attım kendimi şeye, sedyeye.
Hı hı. Hı hı.
Mehmet dedim direkt gir. Anasının amına kadar puncture'la dedim. Al dedim bütün bel senin. İstediğin gibi. Abi Mehmet geldi bir daha denedi bir daha olmadı. Benim anırmalar falan. Bu sefer Selin de vardı. Selin duydu koşarak içeri girdi. Ölüyor muyum falan diye.
Ha, o kadar diyorsun dayı. Öyle bir bağırma çağırma var.
Ben hayatımda acıdan böğürmedim bak.
Ananı sikeyim.
Benim götümün yarısını kestiler. Acıdan böğürmedim. Yemin ediyorum acıdan böğürdüm. Yine olmayınca bu sefer dedi ki Mehmet abi dedi bunun dedi radyasyonlu versiyonu var dedi. Hoca dedi isterse onu yapalım.
Evet.
Radyasyonlu versiyonu da şöyle. Abi seni yatırıyorlar ameliyathanede. Bildiğin ameliyat masasına.
Evet.
Yüzüstü yatıyorsun. Yukarıdan abi bir tane makine var. Sen inerken her saniye şeyini çekiyor. Resmini çekiyor. Çıkır çıkır çıkır. Radyasyon. Anladın mı? Her saniye röntgenini çekiyor. Çıkır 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 çıkır. Bayağı ışınlıyorsun falan. O şekilde ama nokta atışı giriyorlar. Çeke çeke canlı giriyorlar o şekilde. Dedim anasını sikeyim dedim. Mehmet dedim ya.
Hı hı.
Dedim ki pseudotümör cerebri varsa var ben onunla yaşarım dedim kanka. Kendine iyi bak dedim çıktım.
Ciddi misin dayı?
Evet çıktım bir daha o konuyu araştırmadık. Hocaya da gittim dedim ki <laughs> hoca nöroloji profesörü. Oturdum hocanın karşısına.
Hı hı.
Hocam dedim tedaviden tanıya gidelim. Çok mantıklı Ahmet Bey diyor.
<chuckles>
Yani dedim hani vereceğiniz ilacın dedim yan etkisi çok değilse dedim tedaviden tanıya yöntemini kullanalım hocam dedim. Siz dedim verin ilacı ben kullanayım geçerse tedaviden tanı olur dedim.
Ya bu da profesörün aklına gelmiyor mu amına koyayım bu ya?
Çok mantıklı Ahmet Bey dedi. Yemin ediyorum öyle yaptık biliyor musun?
<laughs> <chuckles>
Bir sikime yaramadı ilaç hocam dedim değişmedi bir sik olmuyor dedim. Tamam bırakın o zaman Ahmet Bey dedi. <laughs>
Amına <chuckles> Ya dayı böyle bir şey yani amına koyayım nasıl olabilir ya?
Ya yok, hoca çok iyiydi. Gerçekten çok iyiydi hoca. Yani bütün ihtimalleri de göz önünde bulundurdu.
Hı hı.
Ya tedaviden tanıya belki daha önce denediği bir şey olmayabilir. Sonuçta o da biraz göt isteyen bir şey. Yani hiçbir ilaç yan etkisiz değildir. Anladın mı? Onu sen adama vereceksin. Bu sefer beyin omurilik sıvısının basıncını yüksek değilse düşüğe çıkarsan ne olacak normalden düşüğe? O da büyük sıkıntı yani. Onu ben hani ittirince bu sefer tab oldu, yaptık. Olmadı ama.
Demek ki böyle bir şey yokmuş.
Aspirin de masum bir ilaç değil. Aspirin de midenizin içindeki sıvı dengesini bozar. Aynı zamanda kanınızı inceltir. Yani kanınız zaten incelmemesi gereken bir kansa başınıza bela olabilir. Kanamaların durmasını yavaşlatır. Mideyi deler. Farklı farklı sıkıntılar yol açabilir. Prostaglandinin sentezini tersten inhibe ettiği için aspirin ne yapar? Kanı inceltir. İki molekül çıkacakken tek molekül çıkar.
Dayı peki sen Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nde tıp okumuş birinden daha iyi. <laughs>
<laughs> Ya o karı çok iyi değil mi ya? Yazmış bir de ya.
Ben Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nde Türk dili okusam yazmam amına koyayım profilime ya.
Eh. Abi vallahi profilime yazmam ya. Yemin ediyorum.
Bir de sana sallıyor ya, cahil diyor amına koyayım.
<laughs>
Karamanoğlu. <chuckles>
Yalnız gülerek anlattın ama o anı düşünmek bile sıkıntı yarattı. Geçmiş olsun.
Bana da yarattı.
Gözlere baktırdın mı papilödem vardır muhtemelen. Bak bak, işini bilen birisi var burada. Burada işini bilen birisi var. Doktor musunuz beyefendi? Evet. Onu da yaptık. Görüş alanı testi de yaptık. Gözlere de baktırdık. İşte gözde papil yok ama biraz şey var diyor. Göz arkasındaki sinirlerde biraz taşma var diyor. Bizi aslında pseudotümör cerebri düşüncesine iten de o oldu. Yani o basınç varmış da böyle dışarı şey ittiriyormuş gibi yani. Abi benim götüme kamera sokmuşlardı. Ya o çok normal bir şey ya. Göte kamera yani şey diyoruz ona. Kolonoskopi basit bir şey ya. Ya evet, bütün oyuncular neden genç kızdı?
Dinlemek beni terletti amına koyayım.
Bugün linç yediğim bütün oyuncular neden genç kızdı? Çok ilginçti.